Merhaba arkadaşlar. Ben Furkan Berat. Gördüğünüz gibi karşınızdayım. 30 Nisan'da video yapmayı bırakmıştım. Ama şimdi yeniden karşınızdayım. Evet arkadaşlar, oyun videoları çekmeye devam ediyorum. Bugün oyun videosu yapacağım ve karşınızda Subway Surf. Evet arkadaşlar. Subway Surf oyununu oynadığımızda sıra korku oyunlarına devam edeceğiz. Yani neydi? AST Horror Game gibi oyunlar devam edeceğim. Yani ben oyunları kendi telefonumdan oynamıyorum. Başkasının telefonundan alıp oynuyorum. O şekilde korku oyunlarına, oyun videolarına devam etmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi ben nasıl odaklayayım kamerayı? Ay düştü. Şimdi şu an görüyorsunuz. Yaşımı gireceğim. Şimdi yaşımı giriyorum. Yaşım 13. Bir odaklayamadım ya. Çok zor ya. Üf, çok çıktık çok. Heh, tamam. Evet. Sanırım Subway Surf'ın yeni bir uzay modu var. Şöyle göstereyim. Şimdi telefonu aldım şöyle. Şimdi şöyle odaklayayım. Olmuyor ki. Ve başlıyorum. Atladım. Of. Tekrar. Öf. Bu da ikide bir tekrar başlıyor. Oha. Ay aksi. Üf, arkadaşlar böyle zor oluyor. Ama ne yapsam acaba? Şöyle kamerayı ben bir yere koyayım artık.
Kaykayı çağırdım. Heh. Tam dönecekken. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar. Aa. 796. Evet. Tekrar başladık. Değişik bir ses var. Ya ne zaman bu çıktı? Evet. Şöyle dönelim. Şu an uygun bir yer bulabilirsem oyunda kamerayı odaklatacağım size. Evet. Uzay modunda Subway Surf galiba. Evet. Şimdi bir saniye. Tekrar başladık. Şimdi Subway Surf oyunu arkadaşlar. Oyunda bir bekçi ve tren raylarında koşan bir çocuk var. Oyunun hikayesi de var. Bilmem neydi. Hikayesini de anlatmamı istiyorsanız 26 like. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Fazla çekmeyeceğim. Uzun zamandır oyun videosu yapmadığım için oyun videosu serisini devam ettiriyorum. Zıplayan ayakkabı var ve sanırım alamaz. Of, hem kameraya odaklatmak hem de şey yapmak aniden çok yorucu. Şöyle yapıyorum. Allah'ım ya. Şöyle. Ne yapsam? Başka bir şey bulmalıyım. O zaman düşünelim. Bir de şöyle deneyelim. Bir saniye. Evet.
Görüyorsunuz. Başlatıyorum. Başlattım. Şimdi evet. Dın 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 dın. Arkadaşlar, bu videoyu çektikten sonra arkadaşlar kaç olsun? 7 Mayıs. 7 Mayıs'ta AS The Horror Game videosu gelecek. Bu telefona onu yükleyeceğim. Tabii yükleyebilirsem. Video akşam ya da yarın gelir. Evet, böyle. Görüyor musunuz? Az kalmıştı. Eyvah, şimdi yandık. <laughs> Trene çarptık. Son bir kez daha oynayacağız. Şimdi devam ediyoruz. Ya bunun da ne biçim bir sesi var. Ay my god. Bu ses nedir? Uy my god bilmem nesidir. Evet, dışarıdan sesler geliyor. Video yapasım geliyor ve rahatsız edenler oluyor. Hay Allah kahretsin. Çarptık. Neyse arkadaşlar, son kez de oynadık. Bu burada kalsın. 7 Mayıs'ta Yes to a Horror Game videosu gelecek. Bye bye.